Şimdi Reform Partisi'nin ne kadar tehlikeli olduğunu Amerika ile bir örnekle verelim. Tamam. Şu anda Amerika'da neler dönüyor? Hiç bir şöyle bir baktınız mı Amerika'da neler dönüyor? Şimdi, çok basit bir şey. Yani mahkeme yok bakın. Mahkeme diye bir şey söz konusu değil. Yolda geçerken sen dövmelisin, sen Meksikalı'ya benziyorsun, sen göçebesin, sen kaçak gibi gözüküyorsun deyip adamları tutuklayıp El Salvador'a gönderiveriyorlar. Bunların içinde Türkler de var. Adamların hiçbir suçu olmayan insanlar var. Suçsuz olanlar var. Sırf dövmesi olduğu için ve o tarafların insanlarına ve Kolombiyalı'ya benzediği için sınır dışı edilen insanlar var. Hem de mahkemeye gitmeden. Amerika'da oluyor bu şu anda. Bakın bazı uyanık arkadaşlara şunu söyleyelim. Reform Partisi'nin gelmesi demek, bunu çok iyi görün. Çok iyi de anlayın. Yarın bizim tenimiz İngilizlere benzemiyor diye ya da sakallısın diye deport edilecek insanlar olacak. Bakın bu yarın demek değil, bunu yanlış anlamayın. Yarın yapacaklar demiyorum. Yani bu bahsettiğimiz konu 3-4 yıllık bir muhabbet olur. 3-4 yıl sonrası için. Yani seçim, önümüzdeki seçimden sonradan bahsediyoruz. Önümüzdeki seçim 2028 sonu 2029'da. Bana bazıları makara anlatıyorsun diyecekler. Gidin bakın Amerika'da bugün neler oluyor. Yarın buraya onun sıçramamasının imkanı yok. Ne olur yani bir yol bulun, bir şey görün, bir şey düşünün, bir şeyler oluşturmaya çalışın ve bu gaza almanın bir yolunu bulmaya çalışalım. Yani bu biz Türkleri ilgilendiren bir şey mi? Belki evet, belki hayır. Belki Afganlar, Pakistanlar ya da diğer Müslümanlar yüzünden ya da diğer yabancılar yüzünden bizim de başımız çok yanacak. Bizim de arkadaşlarımız, sevdiklerimizin başı çok yanacak. Gözyaşı dökeceğiz. Önlem almazsak, inanın bana, gidişat onu gösteriyor. Yani Amerika bakın, Trump başa ne zaman geldi? Bu kadar zaman içerisinde ülkeden kaç kişi sınır dışı edildi? Hem de mahkemeye gitmeden, mahkemeye göndermeden, tatusu var, yabancıya benziyor dedikleri için gönderdikleri adamlar var.
Hani bugün diyoruz ya demokrasi, insan hakları, mahkeme filan. Abi mahkemeye gitmezsen seni kim koruyacak onu söyleyin siz bana. Biz birbirimize düşmanlık yapacağımıza bir yerlerde birleşmenin yolunu bulmamız ve bazı şeyleri oturtmaya çalışmamız, açıklamamız lazım. Ne kadar tehlikeli bir yere gidiliyor dünya üzerinde. Çünkü think tanklarda deli gibi hikayeler dönüyor. Yani çok şeyler dönüyor ama bir de gerçekte olan şeyler de var. Ne olur bir şeyleri görün. Burada bir şeyler eğer biz yapamazsak, yapmıyorsak sonumuz hiç iyi olmayacak. Yani tamam belki Türkiye'den gelen Türkler, Kürtler, bilmem kimler, yani Gürcüler filandan dolayı değil. Ama fatura bize de çıkacak. Bunu unutmayın abi. Ne olur bir şeyler yapmaya çalışalım. Bir şeyleri duyurmaya çalışalım. Çünkü kurunun yanında yaş her zaman yanar. Bunu unutmayın. Amerika'ya bakın. Amerika'da şu anda sayıları bilinmiyor. Sırf görüntüleri doğru değil diye mahkemeye bile gitmeden sınır dışı edilen insanlar var. Gözünüzü seveyim. Biraz ses verin, gürültü koparın, yanlışlıkları düzeltmeye çalışın. Birbirimizi yemek yerine birbirimize kenetlenerek güzel bir şeyler yapmaya çalışalım. Ne yapabiliriz? Valla ben tek kafayım, tek el. Tek el ses vermiyor. Birilerinin karşımda bir ses verebilecek başka bir el vermesi lazım. Yanlış mıyım? İyi bakın kendinize. Düşünün biraz. Uykularımızı kaçırmamızın zamanı geldi. Çünkü biraz uykularımız bugün kaçmazsa yarın uykusuz çok geceler geçirecek gibi gözüküyoruz.